otuz bir Aralık Cuma, Halk T V nokta com nokta tr, Mehmet Tezkan. iki bin yirmi birin simgesi kelepçe vurulan demir kapı. Yılın son günü yazısı zordur. İnsanların çoğu bu gece eğlence alemine akmasa bile yeni yıla girmenin telaşını, heyecanını yaşıyor. Dinle, imanla bağlantılı gün değil, miladi takvime göre yeni yılın başlangıcı. İster bir yaş daha büyüdüm diye sevinirsin, ister şu kısacık ömrümden bir yaş gitti diye üzülürsün. Kutlayıp kutlamamak, eğlenip eğlenmemek de elinde. Ama bu gecenin herkesin hayatına dokunduğu bir gerçek. Yarın takvim yaprakları bir bir iki bin yirmi ikiyi gösterecek. Mesele bu kadar basit. iki bin yirmi biri unutacağız, unutturmaya çalışacağız. Tabii kendini unutturursa. Sizce iki bin yirmi bir yılının simgesi ne? Bana göre demir kapılara vurulan zincirler. Bu uygulama Boğaziçi Üniversitesi'nde başladı. Polisin biri öğrenciler üniversitelerine girmesinler diye demir kapıyı kelepçeledi. Evet evet, demir kapıya kelepçe vurdu. Polisler alışık insanları yüzüstü yatırıp ellerini arkaya kavuşturarak ters kelepçe vurmaya. O polis de en iyi bildiği işi yaptı. Demir kapıya kelepçeyi vurdu. Bizim bir kısım medya bu meseleyle ilgilenmese de, o fotoğrafın haber değeri olmadığını düşünse de dünya medyasında geniş yankı buldu. O polisi açığa aldık filan diyerek durumu kurtarmaya çalıştılar. O polis hala açıkta mı, hakkında soruşturma açıldı mı, görevine döndü mü belli değil. Ama demir kapıyı kelepçeleme yönteminin bazı kişilerin zihnine kazındığı belli. Hatta hoşlarına gittiği. Nasıl mı? Biliyorsunuz, TÜİK Başkanı C H P Genel Başkanı geliyor diye kurumun demir kapısına zincir vurdurdu. Ne olur ne olmaz, Allah korusun ya içeriye girerse. TÜİK Başkanı'nın kelepçesi olmadığı için zincirle idare etti. Kelepçe, zincir, demir kapı yöntemi tutmuş olacak ki dün yenisine tanık olduk. Milli Eğitim Bakanı da bakanlığının binasını korumak için demir kapıya zinciri doladı. Ya Kılıçdaroğlu içeri girer, maazallah sözlü mülakat konusunda soru sorarsa, aman Allah, vur kapıya zinciri. Yılın son günü diye meseleyi yumuşatarak ele aldım ama çok vahim. Bir milletvekili, bir genel başkan Milli Eğitim Bakanlığı'na sokulmadı. Bir bürokrat, milletin vekillerine, ana muhalefet partisi genel başkanına kafa tuttu. Demokrasimizin düştüğü hale bakın. Yarın öbür gün bir ilkokul müdürü de milletvekilini okuluna sokmayabilir. Kapıyı kilitletir, içeri almaz. Yarın öbür gün bir başhekim milletvekilini hastanesine almayabilir. Yarın öbür gün bir komiser milletvekilini karakola sokmayabilir. Yarın öbür gün bir vali iline, bir kaymakam ilçesine milletvekilini sokmayabilir. O kişi bir partinin genel başkanı olsa bile ilçenin girişine barikat kurdurur, olur biter.
iki bin yirmi ikide bunlara hazır olun. Çünkü bürokratik vesayetin daniskası kuruldu. Ülke tek kişiden emir alan atanmışlara teslim edildi. Oysa yirmi yıl önce bürokratik oligarşiye son vereceklerini, milli iradeyi hakim kılacakları sözü vererek iktidar olmuşlardı. Demek ki kandırmışlar. Siz en iyisi geceye başlarken önce YouTube'a müracaat edin. Arama motoruna yalan yazın. Karşınıza üç dört şarkı çıkıyor, onları dinleyin. Sonra Sezen Aksu'nun Aldatıldık şarkısıyla devam edin. Geceniz iyi geçsin. Mutlu yıllar. otuz bir Aralık Cuma, Halk T V nokta com nokta T R, Mehmet Tezkan. iki bin yirmi birin simgesi kelepçe vurulan demir kapı.